Evet, bu sorumuzu iki duruma ayırdık arkadaşlar. sekiz son basamakta bulunmayacak, üç de birler basamağında bulunmama durumu. Biz şöyle bakalım. sekiz birler basamağında bulunsaydı son basamakta da ne bulunduğuna bakmıyoruz. Birler basamağında üç ve sekiz bulunmasaydı son basamakta da sekiz bulunmasaydı. Şu ikisini birleştirdiğimiz zaman son basamakta sekizin bulunmadığı ve birler basamağında da üçün bulunmadığı sayıları elde etmiş olurduk. Peki sekizin bulunduğu birler basamağında bir mümkün durum. Toplam sıfırdan dokuza kadar on tane rakamımız vardır. on tane rakam varsa bir tanesini kullandıysak burada buraya dokuz tane rakamdan bir tanesi, buraya sekiz, buraya yedi, buraya altı nokta nokta gittiğimiz zaman bu dokuz faktöriyel tane rakam e, durum oluşacaktır. Burada ise üç ve sekiz bulunmayacak. üç ve sekiz hariç. Burada da sekiz bulunmayacak. Burada kaç mümkün durum söz konusudur? Buna bakacağız. üç ve sekiz haricinde on tane rakamımız varsa burada sekiz durum söz konusudur. Ee, peki üç ve sekizi kullanmıyorsak buraya da sekizi kullanmama durumu. üç ve sekizi kullanmıyorsak örneğin kullanacağımız neler var? bir, sıfır, bir, iki, üç kullanmayacağız zaten. dört, beş, altı, yedi, sekiz zaten kullanmayacağız. dokuz bunları kullanabiliriz. Bunlar da zaten üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz mümkün durumdur. Evet, burada birini göstermeli kullanıyorsak, örneğin sıfır kullanıyorsak, burada da sekizi kullanmama kaç mümkün durum? sekizi kullanmama, zaten burada atıyorum üçü kullandıysak, sekizi ve üçü kullanmadıysak bir tanesini kullanmışızdır. sekizi de kullanmayacaksak burada e, geriye kalan durum sayısı o da sekizdir. Peki geriye on tane rakamımız vardı. iki tanesini kullandıysak burada, herhangi iki tanesini kullandıysak geriye sekiz faktöriyel, yani sekiz, yedi, altı nokta nokta sekiz faktöriyel sayıdan birini kullanabiliriz. Buradaki sekiz tane basamağı. Yani burası da sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz faktöriyeldir diyeceğiz. İkisinin toplamı da dokuz faktöriyel artı sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz faktöriyeldir. İstenen durum. En genel durum ise on faktöriyeldir. Çünkü her bir basamağa on sayıdan, on rakamdan birisi kullanılabilir. on faktöriyeldir. Gerek sadeleştirmeyi yaparsak sonucun yetmiş üç bölü doksan olduğunu görürüz. Cevap da C şıkkıdır. Bu soru şu ana kadar gördüğünüz tüm olasılık sorularından biraz farklı soru. Anlaması biraz zordur arkadaşlar. Bunu detaylı olarak yazdığım şeyleri biraz detaya indirerek bakabilirsiniz tekrar.